Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz bitseniz bile size güç verecek bir yer. Parkuru tamamladınız. Bittik sanıyorsunuz ama bitmediniz. Şimdi hep birlikte o yeri keşfedeceğiz. Sen.
Bekir Özbey Ankara, emredin komutanım.
Gazisin.
Sağ bacak komutanım.
Bana ne? Parkuru tamamladın, acıyor mu?
Acıyor komutanım.
Bana ne? Yoruldun, aksıyor mu?
Biraz aksıyor komutanım.
Bana ne? Koş! Koş Bekir koş! Devam!
Emredersiniz komutanım.
Görevde o acı baldan tatlı olacak Bekir. Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım. Zihin çarklardan oluşur arkadaşlar. Ve bedeni yönetir. Kaybedecek şeyi olmayan zihin bedeni zorlayamaz. Al sana kaybedecek şey Bekir. Seni elerim. Ciğerler, dalak tükeniyor. Latin bacak, beden iflas ediyor. Ama o karanlık yere sadece kendiniz için gidemezsiniz. Bekir Özbey, 30 saniye içinde burada olmazsan arkadaşın Oğuz'u da elerim. Bu akşam bavulunu toplar. Mezhebiniz, ırkınız, dinlediğiniz müzik, sevdiğiniz yemek zerre kadar önemli değil. Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz. Arkadaşınız icabında bacağını tekrar sakatlayacak. Ama dostunu asla yarı yolda bırakmayacak.